Bugün Bosfori Müzesi'ne çok önemli bir eser geliyor. Kaplumbağa Terbiyecisi. Bu çok değerli ve özel bir tablo. Osman Hamdi Bey tarafından çizilmiş. Yakından görmeyi çok istiyorum. Genelde böyle değerli eserlerin değerli taklitleri olur müzemizde. Ama bu defa orijinal bir eser göreceğiz. Dünya sularının en profesyonel ekibi tarafından getiriliyor sularımıza.
Biba!
Tablo gelmiş olmalı. Benim çıkmam gerekiyor.
İşte geliyor.
Çok değerli bir eser müzemize geliyor.
Kaplumbağa terbiyecisi.
Hoş geldiniz Bay Ahtapot.
Hı. Hoş bulduk Bay Hık Hık.
Umarım yolculuğunuz rahat geçmiştir.
Ee, biraz yorucuydu tabii. Ee, çok dikkatli taşıyalım. Çok değerli bir tablo biliyorsunuz. Hı?
Dikkatli olun çocuklar.
Tabloyu ilk gören Bosfori balığı ben olacağım. <laughs>
Acele etmemelisin. Etraf çok kalabalık. Tablo zarar görebilir.
Ee, haklısınız. Lütfen biraz geride duralım. Tablo zarar görebilir. Açılalım lütfen.
Aa, tabloyu göremeyecek miyiz?
O kadar geldik. Ne var iki dakika görsek? Acele etmeyelim. Birazdan müze açılınca herkes görebilecek.
Hemen müze girişine gidelim.
<laughs> Yüz Biba yüz.
<laughs>
Ah, gerçekten çok güzel. Kaplumbağalar, dokular, renkler. Çok başarılı bir tablo.
Aa, nasıl olur? Bu, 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 bu mümkün değil.
Ne oldu Tuti?
Bu tabloda bir gariplik var.
O, o, nasıl bir gariplik Tuti? Orijinal tablo işte. Osman Hamdi Bey'in tablosu.
Aa, bir kaplumbağa eksik.
Aa, evet, burada bir kaplumbağa olmalıydı.
Ay, nasıl olur? Tablonun kaplumbağasını kim alır? Yetişin, hırsız var.
Ne? Hırsız mı? Nerede hırsız? Nasıl girmiş? Neyi çalmış?
Kaplumbağalardan birini çalmış. Tabloda bir kaplumbağa eksik.
Nasıl olur? Kim alır kaplumbağayı? Mümkün değil.
Çalınan kaplumbağa değil, tablonun kendisi.
Hı?
Hı? Tablo burada duruyor, görmüyor musunuz?
Bu tablo orijinal değil.
Doğru söylüyorlar. Bu tablo taklit.
Nasıl olur?
Polis! İmdat!
Yazıyor, yazıyor.
Müzeden çalınan tarihi eseri yazıyor. Eser nakliye uzmanı Bay Ahtapot, Bosfori Müzesi'ni eseri koruyamamakla suçluyor. Bay Hıkık görevinden istifa ediyor.
Nasıl oldu anlamıyorum. Çok dikkat ettik tabloya. Kimseleri yaklaştırmadık.
Biri almış işte.
Ama hep gözümüzün önündeydi.
Belki de yüzgeci çok hızlı olan biri yaptı.
Ama kim?
Müzenin tüm kameralarına bakmalıyız.
Müzeyi de aramalıyız.
Ben de şehri araştırayım. Bakalım balıklar bu konuda ne biliyor?
Tamam, Hamsi Meydanı'nda buluşuruz.
Bir şarkı söyle, bir resim yap, bir de şiir oku. Bak ne güzel olacak hayatımız renk dans. Bir şarkı söyle, bir resim yap, bir de şiir oku. Bak ne güzel olacak hayatımız renk dans. Kolay mı çıkarmak ortaya şahane bir eseri? Elbet görmelidir her sanat hak ettiği değeri. Yazmak, çizmek, bestelemek, hepsine gerekir çok emek. Hem de güzel sıcacık bir yürek. Eserlerimiz tükenmeyecek. Hiç tükenmeyecek. Hiç, hiç, hiç tükenmeyecek. Bom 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 renk dans. Bir şarkı söyle, bir resim yap, bir de şiir oku. Bak ne güzel olacak hayatımız renk dans.
Aa, hiç ipucu yok. Hiçbir şey bulamadım.
Ben de pek bir şey bulamadım. Sadece Bay Ahtapot'un çok üzgün ve uykusuz olduğunu öğrendim.
Ben çok önemli bilgiler buldum. Müzedeki kameralarda çok değişik bir şey gördüm. Bay Ahtapot tabloyu müzeye asmadan hemen önce değiştiriyor. Bakın.
Aa, çok hızlı değiştirmiş.
Bay Ahtapot meğer her şeyi o yapmış.
E peki orijinal tabloyu ne yapmış? Nerede gerçek tablo?
İşte asıl sorunumuz bu. Kameradaki görüntüde örtünün altındaki tabloyu çöpe atıyor.
Ha? Çöpe mi? Aa, bu nasıl olur? Bunu nasıl yapar? Olamaz.
Sakin ol Çupa. Çöpe gidip baktım. Çöpe attığı şey tablo bile değil. Boş bir çerçeve.
Hmm, yani kaplumbağa terbiyecisi Bosfor'a hiç gelmedi, öyle mi?
Evet, hiç gelmemiş.
Hemen gidip ona bunu soracağım.
Dur Çupa, öfkeli olursak başaramayız. Bence bir süre Bay Ahtapot'u izlemeliyiz. Gerçekleri öğrenmeliyiz.
Şu anda nerede olduğunu biliyorum.
Hemen gidelim.
Nasıl? Bir gelişme yok mu? Hala mı bulamadınız? Aramaya devam etmelisiniz.
Öğle yemeğinde misiniz? Size dünyanın en değerli tablolarından biri kayıp diyorum. Siz öğle yemeğine mi çıkıyorsunuz? Olamaz. <laughs> Tabloyu bulamayacağız.
Sanki tabloyu değiştiren, çöpe atan o değilmiş gibi.
Şşt, sessiz ol Çupa.
Hı? Biri mi var burada? Hmm, kimse yokmuş. Heh. Alo, yoksa buldunuz mu tabloyu? Bulamadınız mı? Atlas yeraltı mağarasına baktınız mı? Ne demek çok tehlikeliydi? Tablo orada bir yerde olmalı. <laughs> Hepsi benim yüzümden. <laughs> Uyuyakalmasaydım, kaza yapmasaydım bunlar olmazdı.
Tabloyu almak için Atlas Okyanusu'na gitmeliyiz.
Çok uzak. Bir bak, biz gidene kadar tablonun başına kim bilir neler gelir.
Siz o işi bana bırakın.
Tamam o zaman Biba. Sen tabloyu aramaya git. Biz de Bay Hırkık'a olanları anlatalım.
Tamam, görüşürüz.
Az kaldı Biba.
Geldik mi?
Geldik Biba ama bu mağara çok dar. Ben gelemem seninle.
Sorun değil koca burun. Bundan sonrasını ben hallederim. İşte orada. Şimdi alacağım tabloyu. Sıkıştım. Kuyruğum. İmdat!
Sevgili Bosfori halkı, şehrimize gelen ünlü tablo ortadan kayboldu. Hepimiz böyle biliyoruz. Ama işin aslı başkaymış. Buyurun Bay Ahtapot.
Ben, ben, her şey benim yüzümden. Yolda uyuyakalmışım. Bir kaza yaptım ve tabloyu kaybettim. <laughs> Doğruyu söylemedim. Çok özür dilerim. <laughs>
Olamaz.
Seni uykucu seni.
Koskoca eser.
Ah, ah.
Nasıl da değerli.
Kim bilir nerede?
Vah vah.
Kaplumbağa terbiyecisi burada. Onu bulduk.
Ha?
Ah.
Evet, bu gerçek eser.
Aa, ben de çok teşekkür ederim. Bir daha uyuyakalmayacağım. Söz veriyorum.
Tüm sorunlar çözüldüğüne göre hep birlikte müzeye geçebiliriz.
Bu harika! <laughs> Kaplumbağa terbiyecisi geri döndü. <laughs>